Tif TV'den merhabalar. Bir Sokağın Sesi programıyla daha karşınızdayız. Bugün Nimet ablanın sırasındayız. Soracağız bakalım. Milli piyangoyu nasıl kazanacaksınız? Kazanabilecek misiniz? Hayalleriniz neler? 55 milyon lirayı alırsanız ne yapacaksınız? Hep birlikte bakalım cevaplar ne olacak? Merhabalar.
Merhabalar prenses, merhabalar.
<laughs> Bilet aldınız mı?
Bilet aldım da <laughs> aslında nereden alsam fark ederler. Başka bir istedi buradan al dedi. O inancı öyle. Ben de hadi geleyim ya buraya doğru alayım dedim.
Evet, Nimet ablanın namı vardır yani.
Tabii nam burası çok satılıyor burada. Çok satıldığı için şans burada, para burada çok.
Evet, kaç tane aldın?
İki tane aldım işte, iki tane bilet.
Tam mı çeyrek mi?
Çeyrek bilet aldım. Tam daha ona çok çıkma ihtimali. Çeyrek olsun da paranın biletini de başkası alsın. Hepsini ben mi yiyeyim paranı?
Çıkarsa ne yapacaksın? Hayalin nedir?
Para nereye harcanmaz ki? Çıkarsa bir yere kullanırım, güzel yere. Kötü yerlere alsam mesela sigara içmem hayatta, içmedim vermem. Böyle içki bile böyle eğlendi. Yeme, içme, gezme, tozma. Ne ihtiyaç onlara kullanırım. Sen de olsa sen nereye kullanırsın, sen de öyle yaparsın.
Evet, ben de öyle yaparım.
Tabii kötü işe niye kullanayım ki parayı?
Bir hayalin var mı gençliğinden beri şunu yapacağım çok param olursa falan?
Hayalim dur sana şamaşıda evde mesela bunlar resmi çapa. Görüyor musun insana ne lazımmış? Gazeteden kestim dün. Aşk, para, sağlık. Bundan başka bir şey insana lazım olmuyor. Bütün dünyada insanlara bunlar lazım. Abi üç kelime şey. Hepsi bunun işine paranın. Aşk olmadan tuzsuz yemek gibi olur. Sağlıklı olmadan buraya bilet almaya gelemezdim ben.
Doğru söylüyorsun amca. Çok teşekkür ederiz röportaj.
Hepsi doğru. <laughs> Hadi size hayırlı işler, iyi günler, iyi çekimler.
Röportaj?
Niye vereyim laportoşu? <laughs> Bir aldım bilet. İki tane yarım aldım, bir tane tam aldım, üç tane de çeyrek aldım. Yatırdım ama fakirlere çıkarsa fakirlere vereceğim. Akrabalarımın gariplerine vereceğim. Hepsini fakirlere vereceğim. Altını da çiziyorum. Makineme çizdim.
Çeyrek. Öğrenci işi. Ben estetik yaptıracağım. <laughs> Sonra kaybolacağım ortada.
Üniversiteyi bırakırım herhalde ben de ya. Yurt dışına falan giderim.
İş yeri açacağız. Gelinlik dükkan açacağız. Dünya turu olabilir. Çok teşekkür ederiz.
Annemi çok seviyorum.
Ben de anneme selam söylüyorum.
Siz bilet alacak mısınız?
Ben aldım.
Ne aldınız? Tam mı çeyrek mi?
İki çeyrek, bir yarım.
Peki çıkarsa ne yaparsın?
Çıkarsa valla düşünmüyorum şu anda.
Bir hayalin yok mu alırken?
Şu an yok. <laughs> Çıkmayacak zaten bugün. <laughs> Tüm şeyleri gerçekleştirdim yani.
Tam Malatya'da buraya geldim.
Ne kadardır bekliyorsun sırada?
Bilet aldım.
Ne kadardır bekliyorsun sırada?
He.
Kaç saat oldu?
He.
Kaç saat oldu sırada bekledin mi? Sırada?
Evet, bekledim, sırayı bekledim. Yarım bilet aldım. He. Paraya vereceğim, alırsam para verirse ev alacağım. Başka da neydi para yeterse Çok iş görür. Çocuklar bekar, ev kirada oturuyorlar. Evi yok. Çalışıyorlar, para yok. Kendime çocuklara vereceğim ben. Öyle de para. He, sadece o kadar. Daha ne diyeceğim, başka diyeceğim yok.
Alacağım, çeyrek alıyorum. Ne yapıyorum? Çocuklara sermaye yapacağım. Başka ne yapacağım? <laughs> 12,5 milyon, evet. Hayalim ne olur? Başka bir şey olmaz ki. Ailem yok, evlenmek isterim. Sağ ol.
Ekmek sırasına bu kadar girmez. Yemin ederim bak. Alacağım tabii canım. Amda, çeyrekte, yarımda hepsinden alacağım. Savaş çıksa çıkarsa çıksın ya. Biz savaştan korkmayız. Kızım ben savaşa gitmiş adamım ben. Kıbrıs Savaşı'na. Elde gaziyim ben. Ne mi yaparım? Hele bir çıksın ondan sonra düşündüklerimi söylerim. O zaman beni çağır. Hawaii'ye giderim. Marmaris'e, Filipin adalarına. Gezmek suç değil ya.
Aldım efendim. Çeyrek aldım. Çıkarsa hayır kurumlarına şey yapacağım ama bilmiyorum, hayır kurumuna da bu kabul olmuyor diyorlar ama kendim için hayalim zaten şimdiden sonra ne olacak işte anca bir kefin. <laughs> Bir de mevlüt yaptırırız, tamam.
Buyur sorun, çeyrek aldık. Ya genellikle hep çeyreğe çıkıyor. Biraz daha onun için düşünerek çeyrek düşün. Valla çıkacaksa hiçbir şey de yapmayacağız. Yapacak bir şey yok işte. Ama siz 12,5 diyorsunuz da yani onun yani bir sürü de şeyleri var. Bir şeyle başka bir şey yok.
Bir çeyrek aldım. Çok şey yapacağım. Söylemem. <laughs> Tamam, şu an aklıma gelmiyor ama çok şey yapacağımı biliyorum yani. En büyük hayalim mi? O bende kalsın.
Aldım, çantaya koydum. İki tane aldım. Çeyrek. Nerede Allah'ım o günler? Vallahi ilk önce dünyayı turlayacağım. Bir İstanbul'dan başka yer görmedik. Rahatlıkla dolaşırız. Nere olursa olsun benim için dünyayı turlamak, bir yerden başlayacağım, bir yerden çıkacağım. En fazla Hawaii adaları diyorlar. Herkes orayı <laughs> belirli noktalara yardım da yapacağım. Yani mesela hayal o çıksa yeter ki. Onun için yani çıkarsa.
Aldık efendim.
Tam mı, yarım mı, çeyrek mi?
Çeyrek aldım.
Peki çıkarsa ne yapacaksın?
Çıkarsa oğlumu evlendireceğim.
<laughs> Biraz küçüksün sanki. Evlenmek istiyor musun?
Yok.
İstemiyormuş.
Ya alacağım ama şans çıkmıyor. <laughs> Hep çeyrek çıkıyor, amorti çıkıyor. Ha çıkarsan ev alırım, yardım ederim, yardımcı fakirler yardım ederim. Başka niyetim bu. Yok o araba, şey dükkan açarım, şirket açarım. Tabii tabii öyle harcamam, yemem. Niyetim öyle ama işte ne yapayım işte, hayat böyle. İnşallah canım ya, işte talih kuşu başımıza konarsa <laughs> olur.
Çeyrek aldım iki tane çocuklar, torunlarım için. Torunlarımı aldım ben bunu. Biz 70 yaşından sonra ne yaparız parayı kızım artık? Çıkarsa inşallah biraz hayır yaparız.
Bugün Nimet ablanın Milli Piyango sırasındaydık. Birlikte umut sahiplerinin fikirlerini aldık. Sizinle paylaştık. Sokağın Sesi programından bugünlük bu kadar. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.